Sevgili seyirciler, İrfan Demir ile Halkın Sesi programında da bu hafta Tekirdağ İl Emniyet Müdürü'nün çalışmalarını takip edeceğiz.
Polis candır.
Polis candır.
Polis candır.
Bir kişi huzur bozunca
Oradayım yemin sana.
sen sokakta tek kalınca
Sımsıcak evim sana. Bu vatan bizim aşkı cenneti, can fedadır ölmek bile az. Son laf olsa da Türkiye'm benim, kalbimiz kırmızı beyaz.
Sen rahat uyu, polis ayaktadır. Korkma ne olur, her zaman yakındadır.
Bu vatan için söz bu şanlı bayrağı, sen çağır polis yanındadır.
Sen rahat uyu, polis ayaktadır. Korkma ne olur, her zaman yakındadır.
Bu vatan için söz bu şanlı bayrağı, sen çağır polis yanındadır.
Bir kişi huzur bozunca
Oradayım yemin sana.
sen sokakta tek kalınca
Sımsıcak evim sana. Bu vatan bizim aşkı cenneti, can fedadır ölmek bile az. Son laf olsa da
Evet, şu an operasyon uygulaması başladı.
Türkiye'm benim, kalbimiz kırmızı beyaz.
Memur arkadaşlar çalışıyor.
Sen rahat uyu, polis ayaktadır.
Bir araba çevrildi.
Korkma ne olur, her zaman yakındadır.
Bu vatan için söz bu şanlı bayrağı, sen çağır polis yanındadır.
Sen rahat uyu, polis ayaktadır. Korkma ne olur, her zaman yakındadır.
Bu vatan için Söz bu şanlı bayrağa, sen çağır polis yanındadır. Bu vatan için söz bu şanlı bayrağa,
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, sağ olun.
Polis arkadaşların çalışmasını nasıl buluyorsunuz?
sen çağır polis yanındadır.
Çok iyi, çok iyi.
Meslek nedir, nereden geliyorsunuz?
Meslek inşaatçıyız. Çerkezköy'den gelip Tekirdağ gidiyoruz.
Bayağı e, kemerinizi takmışsınız. Peki, kolay gelsin. Evet, şu an bir tane daha tır çevrildi. Şimdi konuşuyoruz. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Polis arkadaşların çalışması için neler söyleyeceksiniz?
Polis arkadaşlar. Yani biz sürekli bu yolda çalışıyoruz. Yani normal.
Sürekli denetleme tabirsiniz, gözlüyorsunuz.
Tabii ki. Şimdi Tekirdağ'da yine çevirecekler bizi.
Öyle mi?
Tabii ki çevirsinler yani.
Peki, e, şu an kemerimiz takılı mı?
Tabii ki.
Ha, evet, kemeri de takılı arkadaşımızın. Peki, kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkürler.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasıl buluyorsunuz uygulamayı?
Normal, yerinde,
Polisin çalışması için neler söyleyeceksiniz?
güzel.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasıl buluyorsunuz uygulamayı?
Yani bizim Türk polisimiz her zaman çalışkan <laughs> çalışıyor.
Onlar gece gündüz canla başla çalışıyor.
Tabii.
Bizim canlımız için, güvenliğimiz için.
Aynen öyle.
Buradan neler söyleyeceksiniz?
Yok, şu an söyleyecek bir şeyim yok. <laughs> Ne söyleyeyim?
Peki, çok teşekkür ettim. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba.
Buradan neler söyleyeceksiniz? Polisin çalışmalarıyla ilgili.
Valla ben Tekirdağlı değilim abi. Dışarıdan geliyorum.
Fark etmez.
Hastaneye gidiyorum.
Polisi her yerde.
Polis çalışmalarından memnunuz. Sonuçta bizim güvenliğimizi sağlıyor. Toplumun güvenliğini sağlıyor.
Onlar bizim çalışıyorlar.
Tabii ki bizim toplum için çalışıyor.
Doğru mu?
Doğru. Toplumun güvenliğini sağlıyor. Onlardan memnunuz.
Peki, kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet, şu an e, minibüsteyiz. E, vatandaşlarda kimlik kontrolü yapılıyor. Kolay gelsin arkadaşlar. Nasıl buluyorsunuz çalışmayı?
Çalışma iyi. Biz e, Büyükşehir Belediye minibüslerinden şikayetçiyiz. Bizi yollarda almıyorlar. E, yaşlı insanlarımız e, ücretsiz e, karta taliptir diye herkesi o kategoriye koyup almıyorlar. Şu anda ben e, Büyükşehir Belediye Başkanı WhatsApp'ta yazı yazıyorum. Her seferinde bizi öyle yapıyorlar. Biz şikayetçiyiz. Belediye başkanı bizim sesimizi duysun. Yani minibüsler niye başımıza bunu yapıyorlar? Başka bir belediye olsa biz o belediyeye bineceğiz. Bu minibüse binmek zorundayız eğer çalışıyorsa bu alanda.
Peki, teşekkür ederim. İleteceğim ben bunu. Evet, ne diyorsunuz efendim konu siz?
Yani bence herkes haklı. Herkesin kendince haklı söylüyor.
Bedava kategoriye koyup bizi bu şekilde yapıyorlar.
Polis arkadaşlarımız, polis arkadaşlarımız canla başla çalışıyor sizin canınızın güvenliği için. Lan nereye söyleyeceksiniz?
Yani ben biraz da sıkılıyorum açıkçası. Bu kadar da korumaya gerek yok.
Niye?
Herkes haddini bildiği sürece bir şey olmaz diye.
Ama şimdi şurada aranan bir şahıs olabilir, terörist olabilir. Belli olmaz ki bu.
E yok canım, buralarda pek olmaz öyle.
Öyle mi diyorsunuz?
Terörist zannetmiyorum.
Peki, teşekkür ederim.
İyidir abi, sürekli kontrol ediyorlar.
Memnunsunuz.
Memnunuz. Kontrol daha iyi abi.
Değil mi?
Tabii.
Peki, teşekkür ettim. Kolay gelsin.
Belki kim gelen giden.
Evet, şu an e, Tekirdağ'la giriş olan Tekirdağ Pamukkale arasındayız. İçeri.
Zahmet sen gel devam.
Evet sevgili seyirciler, şu an e, otobüs firmasındayız ve kimlik kontrolü yapılıyor. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar.
Nereden geliyorsun yolculuk?
İstanbul'dan geliyorum.
Daha önce denetleme oldu mu yol üzerinde?
Efendim?
Daha önce denetleme oldu mu?
Oldu efendim.
Nerede oldu?
Burada oldu. Tam nokta.
Burada.
Aynen.
Peki nasıl söyleyeceksiniz bundan bir denetleme için? Ne söyleyeceksiniz?
Yani gayet olması gereken şeyler bunlar.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba.
Nereden geliyoruz?
İstanbul.
Ee, ne diyorsun polisin uygulaması için, ne söyleyeceksiniz?
Gayet uygun. Çok güzel.
Yerinde olan bir uygulama, doğru mu?
Yerinde olan bir uygulama olması gereken.
Teşekkür ettim.
Rica ederim.
Merhabalar. Merhaba küçük hanım. Nereden geliyoruz?
Konuşmak istemiyorum, sağ olun.
Nereden geliyoruz?
İstanbul.
Ee, öğrenciyiz herhalde.
Evet.
Buradan ne söyleyeceksiniz polislerin çalışması hakkında?
Gayet güzel. Memnunuz.
Onlar bizim için çalışıyor canla başla.
Evet. <laughs>
Sizin sağlığımızla halk düşünüyor, halkımızı düşünüyor.
Evet, evet. Harika. Güzel, gayet memnunuz.
Peki, çok teşekkür ettim.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Yok abi, çekme.
Niye bunda bir şey yok? Ben sadece polislerin hakkında soracağım. Nasıl buluyorsun polis çalışması, nasıl buluyorsun polisin uygulamasını?
Efendim? İyi abi.
Yerinde olan bir şey değil mi?
Yani.
Peki.
Çünkü kaçak girenler falan çok olduğu için şu anki dönemde.
Aynen öyle. Aynen öyle. Peki çok teşekkür ettim.
Rica ederim abi.
Bu uygulamayla ilgili.
Valla çok güzel yani. Çok güzel bir uygulama.
Devamlı yollardasınız.
Aynen böyle. Uygulamalar genelde sık, iyi yani.
Hiç denk geldiniz mi böyle e, aranan şahıslarla ilgili?
Denk geliyor arada, arada denk geliyor. Emniyet mensupları bu yönde iyi çalışıyor yani.
Hiç böyle daha farklı bir uygulamada aranan şahısına silah milah bulunmuş oldu mu, yakalandı mı?
Vallahi öyle tek tük nadiren olabiliyor yani. Yani bazen olabiliyor.
Olabiliyor.
Nadir de olsa.
Onlar gece gündüz bizim için çalışıyor.
Aynen aynen.
E, işlerini güçlerini yoğunlaşmışlar.
Aynen. Emniyet mensupları bu yönden çok iyi yani. Çalışmalar güzel yani.
Peki çok teşekkür ederim. Evet, şu anda trafikçi arkadaşların denetlemelerini izliyoruz. Gördüğünüz gibi e, memur arkadaş görevinin başında burada radarda geçen, kırmızıda geçen arabaları ve e, kemerlere bakarak takip ediyor. Evet sevgili seyirciler, bir e, telefon, telsizden anons geçildi. Muhtemelen bu aracın e, şeyi var. Öğreneceğiz neden çevrildiğini. Evet, şu an polis arkadaş takip ediyor. Aracı durdurdu. Evet, ona izin verdi. Evet, şu an çevirdi. Takip ediyoruz. Evet, şu an yaklaşıyoruz. Bunun neyi vardı? Bunun neyi vardı? Pardon. Bakar mısınız? Beyefendi, kırmızıda geçtiniz, fark ediyor musunuz? Kırmızı ışıkla geçtiniz. Ondan dolayı ceza yiyeceksiniz. Hayır, aşağı yiyeceksiniz. Ya sizce hayır, bunda bir şey yok.
Kapat abi mevzuyu.
Sonuçta halkın can güvenliği için görev yapan arkadaşların dertleri sorunları görüyor yani. Ne diyeceksiniz buna? Bu cezayı hak ettiniz mi yani siz?
Devletimize feda olsun abi.
Olay bu. Peki, kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Evet sevgili seyirciler, Tekirdağ girişinde bulunan noktada polis uygulamasını yaptı. Biraz sonra da Asayiş Şubesi'nin uygulamasına geçeceğiz. Evet sevgili seyirciler, şu anda Asayiş Şube ile ilgili e, denetleme yapıyoruz. Burada kimlik kontrol yapacak arkadaşlar. Onları takip edeceğiz. Evet, şu an bir kahvedeyiz. Ee, kahvede gayet temiz, sigara içilmiyor. Vatandaşlar huzur içerisinde oyununu oynuyor. Efendim kolay gelsin, merhabalar.
Merhabalar.
Nasıl buluyorsunuz polisin uygulamasını?
Hiç iyi bulmuyorum.
Niye?
Bilmem. Sevmiyorum abi asayiş.
Ama sonuçta görevini yapıyorlar.
Ya olabilir.
Bunlar şu an bizimle ilgili.
Ben, ben asayişi sevmiyorum abi.
Öyle mi?
Tabii ben özgür düşünceye sahip olduğum için sevmiyorum.
Peki babacığım ne diyorsun?
Ben yorum yapmıyorum. Evet, yorum yap.
Amcacığım burada.
Nasıl durumu?
Polisin çalışmasıyla ilgili neler söyleyeceksiniz?
E, çok memnun oluyorum. Böyle çok iyi oluyor.
Arkadaş canını yiyor.
Ben şunu anlamadım.
Ha.
Polis görev yapıyor da siz ne yapıyorsunuz?
Ben gazeteciyim, haber yapıyorum.
E, olabilir yani. Polisle bağlantınızı anlamıyorum.
Polis görevini yapıyor. Hayır hayır, alakası yok. Ben de gazeteciyim, haber bir görevimi yapıyorum, konu görevi yapıyorum. Ben buna poliste can güvenliğinizle ilgili.
Ya bir televizyona çıkarmak zorunda değil, okey oynuyoruz burada.
Oyunuza bakın efendim, ben sizi rahatsız etmiyorum ki. Hatta özgürsünüz de, kullanmayabilirim de haberinizi, yapmayabilirim de.
Rahatsız ediyorsun beyefendi. Benim çekimimi yapamazsın. Benden izin almadan. Kusura bakma.
Şimdi bakın, bakın şu an buranın kamu yeri yeriyim. Bu açık bir yer burası.
Sizi şikayet edeceğim.
Edin beni. Trakya Türk olarak edin beni. Tamam.
Benim çekimimi yapamazsın.
Tamam beyefendi. Edin beni. Tamam. Evet, biraz vatandaşlar sorun yaşayabiliyoruz. Kolay gelsin arkadaşlar. Nasıl buluyorsunuz uygulamayı?
Gayet güzel. Sıkıntı yok.
Biliyorsunuz.
Evet evet. Memnuniyet verici.
Memur arkadaşlarımız biliyorsun bizim can, canımızla ilgili, canımızla ilgili canlarını ortaya koyarak görev yapıyorlar.
Evet.
Gece gündüz görev başındalar.
Evet.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Bu emniyetin çalışmasını nasıl buluyorsunuz?
Vallahi buralara gelmesi için önemli değil. Kırsal mahallelere de gitsin yani. Burada gelmesi önemli değil.
Onlar gece gündüz görevin başında biliyorsunuz.
Biliyorsun ama biz bazı şeylerde olabilir. Doğrudur. Doğru, doğru, doğru.
Ya onlar olmazsa biz rahat edemeyeceğiz. Huzurumuz olmayacak.
Evet, evet.
Peki sık sık denetim oluyor mu burada?
Yok, ara sıra geliyor. Her zaman geldikleri yok.
Peki, teşekkür ederim. Evet, içeride bir uygulama yapıldı.
Evet.
Ee, kaç kişi G B T burada?
Ee, Tekirdağ Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler olarak yirmi sekiz kişinin G B T kontrolünü yaptık. Herhangi bir aranan şahısa rastlamadık. Buradan başka bir yerde çalışmamıza devam edeceğiz.
Anladım. Böyle e, çıkıyor ama değil mi illaki?
Tabii tabii bu tarz yerlerde, e, umuma açık yerlerde aranan şahısların e, olduğu yerler oluyor. Buluyor, çıkıyor buralar.
Çoğunlukla da vergi borcu, maliye borcu.
Her türlü asayiş yönünden aranması olunan şahıslar oluyor. İşte vergi borcu bu tarz e, konular da oluyor. Buralarda e, tespit ettiğimiz şahıslara gerekli adli ya da idari işlemleri yapıyoruz.
Şunu diyeceğim, e, bir polis olarak gecenizi gününüze katıp çalışıyorsunuz vatandaşların, halkın güvenliği için.
Evet.
E, çok tepkiler de alıyorsunuz, iyi tepkiler de alıyorsunuz. Az önce de yaşadık. Burada neler söyleyeceksiniz?
Ya bu bizim artık hani biz profesyonel yaklaşıyoruz. Hani insanların e, tepkilerini az çok daha önceden yani yaşadığımız deneyimlerden kestirdiğimiz için yani çok fazla biz muhatap olmadan işlemlerimizi yapıp ayrılıyoruz e, kurumlardan, iş yerlerinden.
Ben görevimi başta biliyorsun. Türk polisi çalışıyor.
E, Türk polisi her zaman yirmi dört saat çalışıyor.
Peki, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Polis candır. Polis candır.
Polis candır.
Bir kişi huzur bozunca
Oradayım yemin sana.
Evet, yine şu an başka bir kahvedeyiz. Yine burada aynı şekilde kimlik kontrolleri yapılıyor. Gördüğünüz gibi burası da tertemiz, sigara içmeyen e, yok. Millet rahat, huzur içinde oyununu oynuyor.
Cenneti can fedadır ölmek bile az. Son laf olsa da Türkiye'm benim, kalbimiz kırmızı beyaz.
Sen rahat uyu, polis ayaktadır. Korkma ne olur her zaman
Merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl buluyorsunuz polisin çalışmasını?
Çok iyi. Her zaman yapmasını isteriz. Emniyet.
Aynen. Gerçekten sizinle iftihar ediyoruz. Gerçekten polisin, emniyetin daha doğrusu genelde e, çalışmasını Türkiye'de takdir etmeyen çok az kişi vardır.
İşte bazen tepki alıyoruz. Vatandaş diyor ki ben huzur bunu rahatsız ediyorlar, ben oyunumu oynuyorum falan diyor. Polis de görevini yapıyor orada.
Merhabalar.
Nasıl buluyorsunuz polisin uygulamasını?
Hiç iyi bulmuyorum.
Niye?
Bilmem. Sevmiyorum abi asayiş.
Ama sonuçta görevini yapıyorlar.
Ya olabilir.
Bunlar şu an bizimle ilgili.
Ben ben asayişi sevmiyorum abi.
Öyle mi?
Tabii ben özgür düşünceye sahip olduğum için sevmiyorum.
Şimdi ben de asker olduğum için beraber bilirim.
Daha iyi bilirsiniz tabii ki.
Onu bilen biliyor. Sen hiç merak etme yani. Sen yani bu anketi yapmanıza daha gerek yok. Gerek bile yok. Bilen biliyor yani.
Vatan bizim aşkı cenneti, can fedadır ölmek bile az.
Emniyet.
Son laf olsa da Türkiye'm benim, kalbimiz kırmızı beyaz.
Sen rahat uyu, polis ayaktadır. Korkma ne olur her zaman yakındadır.
Bu vatan için söz bu şanlı bayrağı, sen çağır polis yanındadır.
Sen rahat uyu, polis ayaktadır. Korkma ne olur her zaman yakındadır.
Bu vatan için söz bu şanlı bayrağı, sen çağır polis yanındadır. Bu vatan için söz bu şanlı bayrağı, sen çağır polis yanındadır.
Sevgili seyirciler, başta Tekirdağ Valimiz Sayın Aziz Yıldırım'ın himayesiyle görev yapan polis memur arkadaşlara sonsuz teşekkür ediyoruz.